Merhabalar, ben Can. Şimdi kendimle böyle baş başa ne yapacağım kanalına hoş geldiniz. Bir süredir kitap içerikleri oluşturmaya çalışıyorum yeni yeni kendi kanalımda. Ama uzun süredir de podcast yayınları yapıyorum. Daha doğrusu podcast yayınlarımı videolara dönüştürmeye ve YouTube'a da içerik üretmeye karar verdim. Hep kitaplarla ilgili videolar, içerikler olacak kanalımda. Bugün edindiğim kitaplardan bahsetmek istiyorum. Ben böyle yayın evlerinin internet sayfalarında dolaşmayı çok seviyorum. Yeni yayınlarını ya da kataloglarını takip ediyorum. Bir de İstanbul'da bulunan yayın evlerini sık sık ziyarete gidiyorum. Hem o atmosferi yaşamak hem de yeni çıkan yayınlara yakından bakmak çok hoşuma gidiyor. Böyle benim için bir hafta sonu aktivitesi gibi. Şöyle kenara alayım, yeni edindiğim kitaplardan bahsedelim. İlk kitabım Tarihin Hiç Kimseleri, Kairos Yayınları'ndan çıkıyor. Kairos Yayınları'nın sayfasında dolaşırken rastladım bu kitaba. Şöyle arka kapağını da gösterelim. İçindekiler kısmı oldukça ilginç. Başlığından da anlaşılıyor zaten. Tarihin Hiç Kimseleri diyor. Böyle tarihteki farklı olaylara, vakalara ve kişilere odaklanan bir kitap. Gördüğünüz gibi çok enteresan başlıkları var. Muhakkak okuduktan sonra bu kitapla ilgili bir inceleme videosu yayınlayacağım. Belki içindekilerden bazı başlıkları seçer, onları incelerim. Belki de bütün kitabı incelerim ve üzerine konuşmuş oluruz. Şöyle bu kitabı kenara bırakalım. Bir diğeri, Siren Yayınları'nı çok seviyorum ben. Çok da yakından takip ediyorum. Kitaplarının da büyük bir kısmını edinmeye çalışıyorum. Leziz Kadavralar isimli kitabı yeni çıkanlar arasında diyebiliriz. Ee, çok uzun olmadı çıkalı. Sürekli sepetime ekleyip çıkarttığım kitaplardan bir tanesiydi. Çünkü ben genel anlamda pek iyi bir distopya, ütopya okuyucusu değilim. Yani çok hoşuma gitmez. Ama konusu itibariyle gerçekten ilgimi çekti Leziz Kadavralar. Biraz internetteki yorumlarına baktım. Sanırım beğeneni kadar beğenmeyeni de var. İnsanlar birazcık ikiye ayrılmış durumdalar. Okuduktan sonra bu kitapla ilgili de muhakkak bir inceleme videosu çekeceğim. Yakın zamanda okurum diye düşünüyorum. Bir diğer kitabım çok sevdiğim Reşat Ekrem Koçu İstanbul Ansiklopedisi ile hatırladığım ve daha pek çok çalışmasıyla hatırladığım Reşat Ekrem'in Eski İstanbul'da Meyhaneler ve Meyhane Köçekleri isimli kitabı. Reşat Ekrem kurgusal anlatıyla tarihi birbirine bağlayan, birleştiren bir yerde duran bir yazar, bir tarihçi. Çok kıymet verdiğim bir insan. Baktım ki hiç kanalda ve podcastlerim arasında Reşat Ekrem'in bir metni yok. Neden dedim Reşat Ekrem okumayayım? Bir bölümde Reşat Ekrem'le ilgili olsun. O yüzden Eski İstanbul'da Meyhaneler ve Meyhane Köçeklerini almak istedim.
Almışken kendisinin epey tatlı, güzel bir dili olduğu için bir kitabından daha bahsedeyim istedim. Hem de kanalda belki bir kitabının videosu daha olur. Özellikle tarihimizde garip vakalar. Benim öğrencilerime de önerdiğim kitaplardan bir tanesi. Özellikle tarihe merakı olan öğrencilerime önerdiğim. Şöyle isterseniz hemen burada da içindekiler kısmına bakalım. Şöyle küçük küçük bölümler var, başlıklar var. Şöyle bir de arka tarafında var. Bir bölümde muhakkak bununla ilgili gelir. Eğlenceli başlıklar ve enteresan vakalar var. Bir diğeri Gospodinov'un Bahçıvan ve Ölümü yeni çevrildi. Ben de Gospodinov'u seven bir okur olarak Bahçıvan ve Ölümü de almak istedim. Henüz kanalımda bir Gospodinov inceleme videosu yok ama olacak, planlarımdan bir tanesi. Bahçıvan ve Ölüm'den mi başlarım yoksa ilk kitaplarından mı başlarım emin değilim. Ama çok merak ediyorum. Dilini, edebiyatını çok sevdiğim bir yazar Gospodinov. Şöyle Metis Yayınlarından çıkmış, kenara bırakmak isterim. Beyaz Gürültü uzun süredir aslında aklımda olan kitaplardan bir tanesi. Yani böyle distopya, ütopya sevmiyorum dedikçe bu alışverişte de bunlar çıkıyor. Bu Beyaz Gürültü Don DeLillo'nun kitabı, yine Siren Yayınlarından. E, farklı farklı e, kitapları da var Don DeLillo'nun. Pek çok Türkçe'ye çevrilmiş. Ben hiç okumadım e, ve alıp neden okumayayım dedim. Şöyle kenara bunu da koyalım. Bir bölüm muhakkak gelir. Don DeLillo ile ilgili, Beyaz Gürültü ile ilgili çok sevilen bir kitap olduğunu biliyorum yorumlardan. Ve geldim yine çok sevdiğim bir yayın evine. Kapağının güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten çok ince dokunuşlarla kapaklar yapıyorlar. Çok da güzel bir yayıncılık anlayışı var bence Jaguar Yayınları'nın. Ölü Kızlar. Sanıyorum yanlış bir bilgim yoksa Netflix'te de bir dizisi olacak galiba ya da belki de yayınlanmaya başladı ya da şu sıralar yayınlanacak, tam emin değilim. Ondan önce metni alıp okumak istedim. Meksika edebiyatından bir metin. İlk kez Türkçe'ye çevrilmiş yazarımız. Merak ediyorum, bunu yakın zamanda okurum, bir de inceleme yaparız birlikte diye düşündüm. Bir diğer kitabım Canım Adalet Ağaoğlu'ndan. Adalet Ağaoğlu'nun Dar Zamanlar serisini okumak istiyorum iki bin yirmi beş bitmeden ya da iki bin yirmi altıya başlarken, ama Dar Zamanlar'dan önce Adalet Ağaoğlu'ndan başka bir roman okumak iyi olur diye düşündüm. Bu çok sevdiğimiz, müziğe de ismini vermiş Fikrimin İnce Gülü, şarkıları da ismini vermiş. Şöyle arka kapağında Göstermek isterim. Bunu da yakın zamanda okurum diye düşünüyorum. Seviyorum ben Adalet Ağaoğlu'nu bir yazar olarak. Bir diğeri de son kitabım Deborah Levy, Sıcak Süt. Mubi'de dolaşırken filmi gördüm. Sıcak Süt filmini. Deborah Levy'nin metninden uyarlanmış. Çok merak ettim. Fragmanını izledim. Ama ondan önce böyle bir takıntım olduğu için Sıcak Süt'ü okuyayım dedim. Hiç Deborah Levy okumadım. Yakın zamanda şurada da görüyorsunuz Ağustos Mavisi var. Ama ben Sıcak Süt'ü daha fazla merak ediyorum Ağustos Mavisi'nden. O yüzden iki bin yirmi beş bitmeden Sıcak Süt'ü de okurum diye düşünüyorum. Everest Yayınlarından çıkıyor. Bununla ilgili de muhakkak bir inceleme videosu çekerim efendim. Evet, yakın zamanda aldığım kitaplar bunlardı. Sizin de bana kitap önerileriniz, tavsiyeleriniz ya da şu kitapla ilgili bir inceleme de gelsin muhakkak dediğiniz kitaplar varsa yazarsanız çok sevinirim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.